Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Tesla'mızı yıkayacağız. Bugün yine tek başıma karşınızdayım. Ve bir eklenti daha yapacağım arabaya, onu da size göstereceğim. Şöyle bir şey sipariş vermiştik. Jantların kenarlarına yapıştırılıyor. Resimde kırmızı görünüyor ama bizim sipariş verdiğimiz siyah. Şöyle kenarlara yapıştıracağız bunu ki park ederken kaldırıma sürtersek çizilmesin diye. Ve bir de şöyle bir şey sipariş verdim. Vermek zorunda kaldım maalesef. Çünkü birisi arabasını park ederken buraya aracını sürttürmüş. Şurada biraz belli oluyor. Burada biraz bir çizik var. Onu da bununla yok etmeye çalışacağım. Ama önce arabayı bir yıkayalım. Çünkü biraz yolculuk yaptık. Sinek izleri falan var. Onları komple temizleyeceğiz. Ve daha sonrasında iç temizliği de yapacağız. Ve ara ara sizlere bu süreci göstereceğim. Hala abone değilsek aşağıda abone olalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ve yorumlarda da sorularınızı yazabilirsiniz. Aracımızı yıkamaya başlıyoruz. İlk işlemimiz, şimdi üzerine biraz köpük yapıyoruz. Bu biraz işleyecek. Daha sonra yine köpüklü tazikli suyla üzerinden geçip lekeleri komple temizleyeceğiz. Bu tekerlerin olduğu kısımda bayağı bir pislik oluyor. Oraları böyle bir içini temizleyelim. Evet, ikinci işlemimiz biraz daha tazikli suyla köpükle karışık. Şimdi de lekeleri çıkar, çıkaracağız arkadaşlar. Bu işlemimiz de tamam. Şimdi de normal su ile köpükleri yok ediyoruz. Şimdiki işlemimiz de e, wax işlemi. Wax işlemi nedir? Mesela e, bunu yaptığımızda yağmur yağdığında su arabanın üzerinde kalmıyor, e, kayıp gidiyor. Evet, son olarak da tekrar bir sudan geçiriyoruz. Yıkama işlemimiz tamamlandı. Size şöyle bir göstereyim arabayı tekrar. Evet, görüyorsunuz tertemiz oldu. Burada kapalı bir alan var. Oraya gireceğiz arkadaşlar. Ve üzerini bezle kurulayacağım arabanın. Şimdi sorabilirsiniz niye makineye sokmadım arabayı? Çünkü makineye soktuğumuzda arabayı fırçalar döndükçe arabayı çiziyor. O yüzden elimle yıkadım. Hiçbir şekilde fırça kullanmadım. Ve şimdi bezle üstünü kurulayacağım. Bu yıkama işlemi de toplamda beş euroya geldi bana. Ve şimdi içeriye gireceğiz iç temizliği için. İçeri girdiğimizde de sınırsız durabiliyoruz. Oranın da ücreti dört euro. Yani toplamda dokuz euroya gelecek bize. Makineye soksaydım tek makineye sokması on iki euro civarındaydı. Makineye soktuktan sonra da içeriye girebiliyorsun tekrar iç temizliği için. O da ücretsiz ama on iki euronun içinde.
Yani bu şekilde biraz daha uyguna geldi ama biraz daha fazla emek harcıyorsun. Ama şöyle düşünmek gerekiyor. Arabanın dışı da çizilmiyor ve parlaklığını kaybetmiyor. Şimdi içeride görüşürüz. İçeriye girdim. Şöyle bezlerim var. Bunları Amazon'dan sipariş verdim. beş tane geliyor. Fiyatı şu an aklımda değil ama aşağı yazarım ve linkini de bırakırım. Şimdi kurulama işlemine başlayabiliriz. Bezi çekiyoruz. Önce bir üzerindeki suları alıyoruz. Ve daha sonra ikinci bezle kalan suları temizleyip arabamızı kuruluyoruz. Tabii bu işlemi dışarıda da yapabilirdim. Dışarıda biraz güneş olduğu için çabuk kuruyabilirdi. Ama içeri girdim maalesef. O yüzden biraz zaman alacak kurutması. Tabii hep bu şekilde yıkamıyorum arkadaşlar arabayı. Sadece size göstermek için biraz detaylı temizlik yapıyorum. Normalde haftada bir kere sadece dışarıda tuttuğum gibi su tuttuğum zaman yetiyor. Tabii e, su izleri kalıyor daha sonrasında ama çok da rahatsız edici değil. En azından araba temizlenmiş oluyor. Ama şu an detaylı bir temizlik yapıyoruz. Burası çok iyi arkadaşlar. Niye? Dışarıda başka böyle e, iç temizliği yapabileceğiniz yerler var açık alanda. Ama orada işte nasıl diyeyim, bir euro atıyorsunuz. beş dakika hakkınız var, süpürme hakkınız. Ve bir euroda yani e, bütün arabayı temizleyemiyorsun. İçini hani süpüremiyorsun bile içini. En az iki üç euro atman lazım. Burada dört euro verdim ben. Ama şu an sınırsız bir şekilde arabayı kapalı bir alanda temizleyebiliyorum. Yani burası gerçekten çok iyi, avantajlı yani. Biraz çok gibi gelebilir ama baktığımız zaman detaylı temizlik yapacaksak burası gerçekten hesaplı bir yer. Evet, şimdi üzerindeki kaba suyu aldık. İkinci bezle de artık kalan suları, lekeleri temizleyeceğiz. Şöyle başlayalım. Yani bezimiz ıslanırsa eğer, üçüncü bezimiz de var. Onu da kullanabiliriz. Evet, şunu fark ettim. Dışarıda temizlediğimizde bütün sinek izleri çıkmamış. Ama burada görünüyor. Biraz üzerinden geçtiğimiz zaman onlar da kaybolup gidiyor. Tabii bu işlem Türkiye'de biraz daha farklı. Orada daha çok yaygın böyle e, bir yere götürüp sizin için temizliyorlar. Ama burada maalesef çok az bir yerde var ve az olduğu için fiyatları da bayağı yüksek. Yani iç dış temizletmek isterseniz detaylı bir şekilde büyük ihtimalle yüz euroyu gözden çıkarmanız lazım. Yani yüz euro da az bir para değil. O yüzden burada genelde insanlar arabalarını kendisi temizliyor.
Evet, camlarda büyük ihtimalle böyle sildiğim için lekeler biraz belli olacak. Onlar için de e, cam silim var araba için. Onunla tekrardan üzerinden geçeceğim. Evet, burada mesela önemli olan şey de bu kenarlarda, bilmiyorum görüyor musunuz şu an? Kenarlarda kameralar var. Onları güzelce temizlemek önemli. Niye diye sorarsanız bazen o kameralar kirleniyor veya su lekesi oluyor. İçeride ekranda hata bildiriyor. Hani temizleyin gibisinden. O yüzden kameraları temizlemek de önemli arkadaşlar. İkinci bezimiz de e, ıslanmaya başladı. Sanırım üçüncü beze geçmek zorunda kalacağız. Çünkü artık tam kurulamıyor. Ama yine de şuradaki kabalarını alayım tekrar. Temizlerken üst camı temizlemesi biraz zor oluyor. Biraz yüksek kalıyor. Artık son bezle bütün su izlerini yok edeceğiz. Biraz yordu arkadaşlar. Aracımız fabrikadan yeni çıkmış gibi oldu. Şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz, tertemiz oldu. Evet. Ama Avusturya havasına belli olmuyor arkadaşlar. Ben geldiğimde güneş açıyordu. Şu an bulutlar sarmış gökyüzünü. Yani yağmurun gelmesi an meselesi. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu ön taraftaki çiziğimizi yok etmeye çalışacağız. Şimdi onu yapalım. Şu ilaçla onu çıkarmaya çalışacağım. Daha doğrusu e, üzerinden geçeceğim. Bakalım kapatabilecek miyiz? Şu renkteki arabalarda oluyormuş bu. Ama burası plastik olduğu için bilmiyorum olacak mı? Evet, deniyorum şimdi. Evet, biraz döktüm şöyle şu şekilde. Bakalım olacak mı? Yani çok bir fark Olmadı gibi arkadaşlar. Dediğim gibi plastik olduğu için büyük ihtimalle tam bir verim alamadık. Ama aranızda bilen varsa yorumlara yazabilir. Plastiğin boyasını tamir etmeye veya şuraları doldurmaya hangi ilacı kullanabilirim? Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi de bu elimdeki jantlar için korumayı uygulayacağız arabaya. İçinden böyle temizleme bezleri çıktı. Ve şöyle lastikler çıktı. Koruma lastikleri. Bir bakalım ee, ne yapmamız gerekiyor. Evet, öncelikle temizleyin diyor. Daha sonra yanında gelen bu alkolle üzerini temizleyin tekrar diyor. Ha, tek alkol değilmiş bu. İçinde şey de var. Evet, daha iyi tutsun diye yapışkan böyle bir şey çıktı. dört tane, dört tane temizleme bezi çıktı. Onları yapın diyor. iki ila beş dakika bekledikten sonra yapıştırmaya başlayın diyor. Bu malzemeden kenarlarında kaldıysa diyor, yapıştırdıktan sonra bunları da alkollü bezle tekrar temizleyebilirsiniz diyor. Evet, başlayalım. Öncelikle şöyle bezimizle pisliğini alalım. Ve daha sonra yanında gelen alkollü bezle tekrardan bir temizleyelim. Evet, bu yanında gelen tiner var galiba bunun içinde. Onunla da böyle kenarlarını yapışkan gelecek yerlere sürüyoruz. Şimdi bunu tekrar içine soktum. Çünkü bu bize daha sonra lazım olacak. Yok, alkollü bez bize lazım olacak. Bu tinerlerin, kalan tinerleri silmek için. Ve şimdi beklememiz lazım. iki ila beş dakika arası. Daha sonrasında da bunları yapıştıracağız arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Şu ucunda biraz çıkıntı var. O çıkıntı olan taraf büyük ihtimalle şöyle dışına gelecek bunun. beş dakika geçti. Şimdi yapıştırmaya başlıyoruz. Şu kırmızı bandı çıkaracağım. Bunun altında yapışkan var. Evet, fena durmuyor aslında şimdilik. Evet, şöyle biraz e, kaldı. Niye kaldı? Çünkü bunu e, büyük jantlar içinde kullanabiliyoruz. Bizim jantın büyüklüğü yirmi. Bunu yirmi ikilik jantlara da uygulayabiliriz diye gösteriyor. Evet, şimdi bunu kesmemiz lazım. Üzerine tekrar bastırıyoruz şu şekilde. Evet, fena durmuyor. Ve alkollü bezimizle bu kenardaki tinerleri temizliyoruz. Bunu dört tane jantımız var. Diğer jantları da bu şekilde uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Tek burası biraz tuhaf duruyor. Çünkü birleştiği yer olduğu için. Ama diğer taraflar çok da fena değil. dört lastiğin dördüne de uyguladım aynı işlemi. Şöyle göstereyim size.
Bu tarafta bu şekilde. Geride beraber yapmıştık sizle. Fena değil yani. Korur mu bilmiyorum. Onu denemeden göremeyiz. Şimdi arabanın içini temizleyeceğiz. Öncelikle şu paspas kısmını ve altını, kenarlarını vesaire. Önce paspas yerlerini, yerleri e, süpüreceğim. Daha sonra koltuklara e, biraz ilaç sıkacağım. Daha sonrasında da şöyle kokpit kısmını temizleyip en son olarak da ekranı ve buraları temizledikten sonra temizlik işlemini bitireceğiz. Ve altındaki paspası da e, süpürüyorum. Ve koltuğu da biraz e, süpüreceğim şimdi. Biraz tozlanmış. Buraya fıs fıs sıktım. Şimdi üzerinden tekrar bezle geçiyorum. Ve şimdi üzerinde biraz e, böyle pislikler kaldı. Onları da tekrar süpürdükten sonra aynı işlemi öne arkaya yaptıktan sonra paspas işlemimiz tamamlanıyor. Şimdi yeni bir bez aldım. Ve bu bezle de e, koltukları silmeye başlayacağım. Bezin üzerine fıs fısımı sıktım. Yine aynı e, şu cam sili kullanıyorum. Bunun yeşil rengi var, bir de mavi rengi var. Daha öncesinde yeşil almıştım. Şimdi de mavi aldım. Sadece herhalde e, kokusu farklı. İşlevi aynı olması lazım. Evet, buraları bu şekilde temizliyorum. Niye cam sille yaptığımı soracak olursanız daha buraya uygun temizlik e, malzemesi bulamadım arkadaşlar. Bu kokpiti temizlediğimiz e, malzemeyle denemiştim. Ona çok leke bırakmıştım. Bu fena değil. Bunda, bunda da biraz leke bırakıyor ama diğeri kadar değil. Sanırım biraz daha araştırmamız lazım. Ya da arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Malzemenin doğru olduğunu bize yardımcı olabilirsiniz bu şekilde. Yine şöyle fıs fısımızı sıkıp şöyle kapı kenarlarını temizliyoruz. Şu kol, kol tuttuğumuz yer var. Şunun alt tarafı bayağı bir e, kirleniyor niyeyse. Herhalde en çok buraya ellediğimiz için kapıyı açarken kapatırken böyle orta sertlikte bir malzemesi var. Ve bu işlemi öne arkaya yapıyoruz aynı şekilde. Şimdi kokpit kısmına geçtik. Burayı da kısa göstereyim size. Yine aynı malzemeyi kullanıyorum. Yine e, cam sili. Leke bırakmasın diye. Yine bezin üzerine sıktım. Cam sili alıyorum.
Şöyle kenarlarını, direksiyonu, arka kısmını, ondan sonra pedalleri, direksiyonun üzerini, kenarlarını bu şekilde temizliyorum. Şöyle alt kısımlarını, plastik olan yerlere. Evet, orta konsolu da yine aynı şekilde. Geçen videoda görmüşsünüzdür arkadaşlar. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Buraya böyle alkantara yapışkan aldık. Yani güzel bir hissiyatı var. Tek kötü kısmı şurası galiba. Burası tam belli olmuyor şu an ama şurada bir e, baloncuk var. Şu kapandığında görünmüyor. Cam sili oraya uygulamayacağım arkadaşlar. Sadece şöyle kenarlarını alıyorum. Şöyle metal kısımlarını. Şimdi oraya uygularsam belki belki rengi çıkabilir. O yüzden sadece şu kenarlara uyguladım. Sadece üstünden şöyle değirmeden tozları alıyorum. Bir de size ekran temizliğini göstereyim. Şöyle menüye giriyoruz arkadaşlar. Burada e, ekran diyoruz. Ve ekran e, temizleme modu var. Bu şekilde e, ekranı karartıyor arkadaşlar. Bütün lekeleri görebiliyoruz. Temizliğimizi kolay bir şekilde yapıyoruz. Tertemiz oldu bakın. Ve şuraya basılı tuttuğumuzda parmağımızı üç saniye boyunca tekrar açılıyor ekran. Şöyle biraz daha burayı sileyim. En son olarak da e, bagajı süpürüyorum. Şöyle göstereyim size. Şöyle plastik bir e, koruma almıştım. Onun üzerini biraz süpürüp üzerini tek üzerini silip temizliği bitireceğiz. Bagaj temizliğimiz de bitti ve sona geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlara tekrar sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.